Haydi ben gideyim selametle. Yeni aldığım kitabı yanıma almak istiyorum. Muhtemelen üst kattadır. Orospunun evladı, bir yukarı bir aşağı yollama bizi de edemeyim amına. Çıkış bura mı abi? Yok abicim, zenginlerin evinde çıkışı bulabilir misin sen? Burasıymış. Orası da nasıl çıkış amına? Ananın amını sikim senin. Hey, kirayı hayli ödemedin. Hayatım boyunca en korktuğum anlardan biri oldu. Orospu çocuğu neredeyse beni bu dünya hayatından da koparıyordu. Kira mir ödememe gerek kalmayacaktı neredeyse. Ah. Aa, ne oluyor bana da oğlum? Sen yaralandım gibi ama gerçekten çok korktum lan. Kalbimin dinlenmesini bekleyeceğim ya. Sikerim orospu çocuğu niye öyle birden geldi ya? Aa diye bağırdım, rezil oldum. <laughs> Sen kira istemeye böyle mi geliyorsun? Sen daha önce hiç dayak yemedin mi? Hiç seni kimse öldürmedi mi la daha önce?
Lavabo. Yola koyul. Işınlanacağız sandım. Aa! Aa! Amını siktiğimin seni. Oh. Oğlum gözüm karıncalandı. Yemin ediyorum şu an gözümde şurada bir şeyler uçuyor gidiyor, o göze gelen <laughs> şeyler. Oh. Oh. Amına koyduğumunu. Ev sahibi kirayı hala ödemeden. Siktir git amına koyduğumunu ya. Böyle eve mi gelinir ya? Türkiye'de mi yaşıyorsun kardeşim sen?
Bu arada biraz da yürüyüşün tadını çıkar. Sikim senin. Merhaba, kusura bakmayın, biraz acelem vardı. Ya buranın insanları niye böyle geliyor ben? <laughs> Oğlum siz toprağınızı sikim. Akraba mısın kiracıyla? Ya Allah için biri benim yanıma gerçek hayatta böyle yanarsa yumruğu çakarım refleksten. Sen hayatın boyunca topluma karışmadın mı? Hiç mi sosyalleşmedin? O nasıl geliş la?
Bungalov bulduk. Bir şey olmaz daha. Aa!
Mı buldun? Sonunda fenerler normale dönmüş gibi gözüküyor. Kalan parçaları da hızlıca toplayalım. Çok korkmaya başladım. E sen kaşınıyorsun oğlum. Ne işin var sen böyle bir ormanda ya? Mal mısın nesin ya? Kadın uyardı. Ne katil var buradan diye. Senin o ananın amını sikerim artık ama. Seni var ya orospunun çocuğu. Görgüsüz mağara insanı böyle yaklaşılmaz. Hiçbir kimseye böyle yaklaşamazsın. Şöyle bir tane yerleştireceğim. Beladır, kara bela.
Hüseyin silaha gerek yok. Kimse yok. Tamam tamam oradan bak. Aa! Siktimin ya.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it.